Manifaturacılar ve Tuhafiyeciler Odası Başkanı İsa Erol, pazarda işler mevsimsel olarak değişiklik arz etmekte. Şu anda tam kıştan yaza geçiyoruz. Bugün hava her ne kadar serin olsa da giyimde yazlık ürünler ön plana çıkacak. Pazarda ve sabit esnafımızda işler şu günlerde durgun olsa da önümüzdeki günlerde işlerin iyi olacağından ümitliyiz. Kaliteli ürünleri uygun fiyata satarak müşterileri tezgahlarımıza çekmek için çaba sarf ediyoruz. Bize kapalı pazarları armağan eden yetkililere teşekkür ediyoruz. Yakın bir gelecekte bütün pazarların böyle olmasını da diliyoruz dedi.
Bunu söylerken şu pazarda siz de kamerayla tespit ediyorsunuz. Gayet huzurlu, güzel bir ortam var. Fakat ufak tefek de tabii ki aksaklıklar da olabiliyor. Yani bu pazar yapılırken ilk olarak yapıldığından unutulan bir bölüm var. Şu pazarın baş tarafında sizle beraber yürüyelim. Hem de tespit edelim. Pazar yerinin baş tarafında kuruluk olmadığından dolayı bizim kırılma noktamız burası. Pazar yerinin baş taraflarında saçak olmadığından dolayı, yani şu bölümde saçak olmadığından dolayı arkadaşlarımız kapalı pazar yerine naylon çekmek zorunda kaldılar.
Bunu da yetkililere duyuralım bir an önce.
Şimdi tabii ki burada yapılacak iş bu saçakların uzatılarak hem yağmurdan hem de güneşten arkadaşlarımızın mağdur olmamasını temin etmek için yetkililer buraya bizim bir saçak yaparlarsa hem esnafımız mutlu olacak hem de biz de mutlu olacağız.